Sepiller konusu, teması, ana fikri ve önemi. Konusu, romanın konusu, 19 yılını geçirdiği eski günlerine dönmemek için kaçmaya devam eden bir mahkum, kaçarken çektiği sefalet, yaşadığı acılar, 19. yüzyılda Fransız halkının yoksulluğu ve çilesidir. 19. yüzyıl Parisinde geçen hikaye, insanlar arasındaki adaletsizliği. İnsanların kaderlerini değiştirme gücünü anlatıyor. Teması Sefiller romanının temaları şu şekildedir. İnsanlık ve merhamet Roman, doğuştan gelen nezaket ve şefkatin gücünü vurgular ve insanların birbirlerine karşı düşünceli olmaları gerektiğini savunur. Adaletsizlik ve yoksulluk Roman 19. yüzyıl Fransa'sında yoksulların içinde bulunduğu zalim durumu göstererek adaletsizliğin yol açtığı sorunları ele alır. İyileşme ve affetme. Roman, insanların hatalarından ders alarak birbirlerini nasıl iyileştirebileceklerini ve affedebileceklerini göstermek için Jean Valjean karakterini kullanıyor. Aşk ve Romantizm Roman, Marius Pomersi ve Kuset arasındaki romantik ilişki üzerinden aşkın gücünü vurgular. Kilise ve Din Roman, din ve kilise kurumlarına eleştirel bir bakış açısı getirerek insanların vicdanlarının yönelimini eleştirir. Devrim ve Sosyal Değişim Roman, dönemin Fransa'sındaki sosyal meselelere dikkat çekiyor ve toplumsal değişim için devrim niteliğinde fikirler veriyor. Bu roman insanlar arasındaki adaletsizlik, sevgi, nezaket ve insanlık hakkındadır. Ayrıca kötü durumlarda bile iyilik yapma ve değişme yeteneğinizi vurgular. Ana fikri, hayatımızdaki bir olay tüm hayatımızı değiştirebilir ve bizi o andan itibaren tamamen farklı bir insan yapabilir hayatının geri kalanında kaçacağını bilsen bile özgür yaşamak için her şey değer. Önemi Sefiller, Victor Hugo'nun 17 yılda tamamladığı bir romandır. Sefiller sadece edebi bir eser değil, insanların hayatlarına dokunan ve etkileyen bir eserdir. Roman sosyal meseleleri ele alması ve insan doğasındaki nezaket ve şefkatin gücünü vurgulaması nedeniyle insanlık tarihinde önemli bir yer tutar. 19. yüzyılın başlarında Fransa'da geçen hikaye, yoksulluk, adaletsizlik, ahlaki değerler ve insanlık gibi temel temalara odaklanıyor. 19. yüzyıl Fransa'sının sosyal yapısını eleştirel bir şekilde inceler. Roman, okurlarına gerçi bir anlatım sunar, tarihi bir belgedir ve modern edebiyatın öncülerinden biri olarak kabul edilir. Tefiller aynı zamanda devrimci hareketlerinin ortaya çıkışını ve toplumsal değişim olasılığını da konu alan bir romandır. Marius ve arkadaşları toplumsal değişim arayan bir Fransız devrimci grup olan Cumhuriyetçi Gençlik Hareketi'ne katılır. Roman, devrimci hareketlerin toplumsal değişim yaratma potansiyelini gösterirken aynı zamanda devrimci şiddet ve kaosun yıkıcı sonuçlarına da işaret eder. Bu romanın dili ve üslubu oldukça zengindir. Ayrıca gerçekçi anlatım tarzı ve ayrıntılı betimlemeleriyle ayrıntılı karakter analizi edebi eserlerinin kalıcı bir etki bırakması için çok önemlidir. Hugo sadece karakterlerinin duygu ve düşüncelerini anlatmakla kalmıyor, aynı zamanda dönemin sosyal ve politik durumunu da detaylandırıyor. Bu nedenle roman sadece bir anlatı olarak değil, tarihi bir belge olarak da değerlidir. Sefiller, dünya edebiyatının en önemli eserlerinden biridir ve birçok kişi tarafından okunmuş ve sevilmiştir. Bu roman yayımlandıktan sonra Fransa'da toplumsal ve siyasal tartışmalara yol açmış ve edebiyat tarihinde önemli bir yer edinmiştir. Ayrıca müzikaller, tiyatro oyunları, sinema filmleri gibi çeşitli alanlarda film haline getirilmiştir. Genel olarak bir roman olarak Sefiller, insan doğasının şefkatli ve iyiliksever yönüne vurgu yapan, yoksulluk ve adaletsizlik gibi toplumsal meseleleri işleyen, tarihsel ve politik ayrıntıları içeren edebiyat tarihinin en önemli eserlerinden biridir.